B F Z Türk ekranlarından herkese mutlu günler efendim. on yedi bülteniyle karşınızdayız. Evet, az önce ekranlarınıza taşıdık sevgili izleyenler canlı bağlantımızı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uzun yıllar sonra Irak'taydı bugün sevgili izleyenler. Irak Başbakanı Muhammed Şia ile ortak basın açıklaması düzenledi. Bizler de onları ekranlarınıza taşıdık. Evet, bültenimize başlıyoruz sevgili izleyenler. Şimdi tüm dünyada doğal afetler meydana geliyor sevgili izleyenler. Çin'de de şiddetli yağışların neden olduğu sel ve toprak kaymaları nedeniyle altı kişi yaralandı, on bir kişi kayıp olarak kayıtlara geçti.
Çin'in güney kesimlerinde hafta sonundan bu yana etkili olan şiddetli yağışlar sel ve toprak kaymalarına yol açtı. Guangdong eyaleti başta olmak üzere çok sayıda bölgeyi vuran sel ve toprak kaymalarında en az altı kişi yaralandı. Kayıp olarak kayıtlara geçen Shugan şehrindeki altı kişiyle Qingyuan şehrindeki beş kişiyi arama çalışmaları ise sürüyor. Yetkililerin yaptığı açıklamada ülkenin güneyindeki Shugan, Guangzhou, Heyuan, Zhaoqing, Qingyuan, Meizhou ve Hsinchu şehirlerinde yaşayan en az seksen iki bin beş yüz kişinin tahliye edildiği belirtilirken otuz altı yapının tamamen yıkıldığı, kırk sekiz yapının ise ağır hasar aldığı kaydedildi. Şiddetli yağışlardan etkilenen bölgelerde yaklaşık on dokuz virgül dört milyon dolar zarar meydana geldiği ifade edildi.
Şimdi Göbekli Tepe'den sonra Karahantepe'ye gözler çevrildi sevgili izleyenler. Bugün Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak da Karahantepe'de incelemelerde bulundu ve bu yıl eklenecek üç yeni alan ile birlikte Cumhurbaşkanlığı kazı statüsü kapsamındaki alan sayısının da yediye ulaşacağını söyledi.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, eşi Fatma Nur Şıldak'la birlikte Karahantepe'de incelemelerde bulundu. Kültür ve Turizm İl Müdürü Aydın Aslan'la Müze Müdürü Celal Uludağ'ın eşlik ettiği incelemelerinde Vali Şıldak, bölgedeki kazı çalışmalarıyla ilgili bilgiler aldı.
Burası çok e, güzel, hızlı, planlı, programlı bir şekilde.
Kültür ve Turizm İl Müdürü Aydın Aslan'la Müze Müdürü Celal Uludağ'ın eşlik ettiği incelemelerinde Vali Şıldak, bölgedeki kazı çalışmalarıyla ilgili bilgiler aldı. Temaslarının ardından bir değerlendirme yapan Vali Şıldak, Karahantepe'nin bilimsel tarihi veriler açısından çok önemli bir merkez olduğunu belirterek bölgedeki tüm çalışmaları birebir takip ettiklerini söyledi.
Valiliğimiz olarak Kültür ve Turizm Bakanlığımızın buradaki girişimlerini, buradaki yeni hamlelerini Ve on iki aylık kazı süreçlerini yakından takip ediyoruz. Yerelde önemli katkılar sağlıyoruz. Ve inanıyoruz ki Şanlıurfa, Karahantepe'nin ve diğer Taştepeler projesi içerisinde yer alan durakların birbirine eklenmesiyle çok daha güçlü bir kültür ve turizm şehri haline gelecek.
Vali Şıldak, Karahantepe'deki incelemelerinin ardından Soğmatar Antik Kenti'ne geçti. Burada da tarihi bölgeleri inceleyen Vali Şıldak, Şanlıurfa'nın her yönden zengin tarihi birikimiyle dünyada eşi benzeri olmayan bir adres olduğunu kaydetti.
Karahantepe'nin özelliği e, tabii e, Göbekli Tepe'den daha çok bilimsel veri üretmeye müsait ve o dönemin e, hayat koşullarını, yaşam koşullarını daha net ortaya koymaya yarayan, arkeoloji biliminin e, ihtiyaç duyduğu verileri çok daha net bir şekilde sağlayan bir e, nitelik taşıyor. Burası her geçen gün daha çok gün yüzüne çıkarılan hassas kazı çalışmalarıyla gerçekten e, övünülecek düzeye gelmesini beklediğimiz ve her yıl yeni eserlerin, yeni buluntuların e, ülkemize kazandırıldığı, tarihi değerlerin gün yüzüne çıkarıldığı bir coğrafya.
Şimdi Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarımsal üretime destek olmak amacıyla "Fide bizden, üretim sizden" sloganı altında iki milyon adet sebze fidanını ücretsiz olarak dağıtacak.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, Akçakale yolu üzerinde bulunan Sera'da "Fide bizden, üretim sizden" sloganı altında iki milyon adet sebze fidanı dağıtımı için bir program düzenledi. Düzenlenen programa Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Ahmet Yetimoğlu, Şanlıurfa İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy ve çiftçiler katılım sağladı. Programda konuşan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar, çiftçilere beş yüz bin domates, beş yüz bin patlıcan ve bir milyon biber fidesi verileceğini açıkladı.
Tabii Urfa'nın tarım arazisi büyüklüğüyle değerlendirdiğinizde hem de tarımsal üretim değerleri açısından baktığınızda Türkiye'de en ön sıralarda ilk üçün arasında yer aldığını hep birlikte e, bizler biliyoruz. Pamuk üretimi, buğday üretimi, mercimek, mısır, fıstık üretiminde özellikle çok ön sıralarda ve Türkiye'nin üretiminin çok önemli bir miktarını e, Urfa'nın, Şanlıurfa'nın gerçekleştirdiğini e, ve ekonomik olarak sulanabilir tarım arazilerinin çok önemli bir miktarına sahip olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani istiyoruz ki bu şehir topraktan aldığı ürünlerle yarınlara en güçlü bir şekilde ulaşsın. Tarımdaki marka şehir olduğumuzu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya göstermek zorundayız. Şimdi burada e, bize verilen bilgiler neticesinde bir milyon isot fidesi, beş yüz bin patlıcan fidesi, beş yüz bin domates fidesi olmak üzere iki milyon adet sebze fidesi dağıtımını gerçekleştireceğiz. Piyasa değeri olarak dokuz milyon T L, eski parayla dokuz trilyon lirayı sebze fidelerini biz e, burada arkadaşların bize ilettiği bilgiler doğrultusunda e, yüz elli bin T L'ye üretmişiz. Gerçekten e, hakikaten kaynakların verimli kullanılması açısından müthiş bir rakam. E, bu açıdan da tekrar teşekkür ediyorum. Ayrıca önümüzdeki sezon dağıtılmak üzere elli bin adet fıstık ve otuz bin, otuz beş bin adet yağlık zeytin fidesi üretimi için de çalışmalara başladık. Bunun da buradan müjdesini verelim.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından meslekte yirmi beş yılını tamamlayan aile hekimlerine plaket takdim edildi.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü, meslekte çeyrek yüzyılı tamamlayan aile hekimlerini onurlandırdı. İl Sağlık Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirilen törene Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Solmaz, hizmet başkanları ve aile hekimleri katıldı. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Solmaz, hekimliğin kutsiyetine dikkat çekti.
Hekimlik mesleği cidden kutsal bir meslek. Yaptığımız mesleğin içinde olduğumuz için emin olun farkında değiliz ama dışarıdan bakıldığı zaman çok emek gerektiren, üniversite yılları olsun, uzmanlık olsun, yani asistanlık olsun hepsi birer emek gerektiren, ailesinden, kendisinden fedakarlık verilerekten yapılan bir meslek. Kendi hayatımızı tehlikeye attık, depremi göze alaraktan vatandaşa hizmet ettik. Aynı durum Barış Pınarı Harekatı'nda da oldu. Emin olun ben buradan çıktım, şoförümüzle helalleştik, Ceylanpınar'a gittik. Tam sınırda çatışmalar olurken, ilçe tamamen boşken kolluk kuvvetleri ve sağlık ekibi vardı. Orada hiç kimse yoktu. Orada hizmet veriyorsunuz, hem kendi personelinizi motive ediyorsunuz hem de vatandaşın sağlığını korumaya çalışıyorsunuz. Emin olun çok zor şeyler. İnsan geriye dönüp baktığı zaman bunun farkına varıyor. Hepiniz bizler için değerlisiniz ve böyle bir programı gerçekleştirebilme durumu beni cidden çok mutlu ediyor. Özran'la da konuştuk. Daha önceden böyle bir aile hekimlerine yönelik plaket takdimi olmamış. Allah bize nasip etti ve bundan dolayı da ben çok memnunum, çok mutluyum. İnşallah bizler de yirmi beş yılımızı doldururuz. Bu plaketler bizlere de takdim edilir diye ümit ediyorum. Sağlıklı bir şekilde nice yirmi beş yıllar diliyorum. Görevinizdeki yaptığınız özverili çalışmalardan dolayı da hepinize tek tek teşekkür ediyorum.
Şimdi doçent doktor Berkan Aydilek'in müdürlük görevine getirildiği Şanlıurfa Teknokent'in bir yıllık faaliyet raporu da açıklandı.
Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Öğretim Üyesi Doçent Doktor Berkan Aydilek, geçtiğimiz yılın Mart ayında Teknokent Genel Müdürü olarak atanmıştı. Aydilek'in atanmasıyla Teknokent'te önemli çalışmalar yapılırken Şanlıurfa Teknokent'e ait bir yıllık faaliyet raporu paylaşıldı. Teknokent'in ilk kez yüzde yüz doluluğa ulaştığı belirtilen raporla ilgili detaylar şu şekilde. Teknokent açılışından itibaren ilk defa yüzde yüz doluluğa ulaştı. Üniversite sanayi işbirliğini artıracak TÜBİTAK TEYDEB projeleri sayısında geçmiş yıllara oranla başvuru sayısında üç kat, kabul sayısında beş kat artış sağlandı. Teknokent'te Havelsan Yazılım Merkezi açıldı. Ulusal ve uluslararası Ar Ge firmaları Şanlıurfa Teknokent'te yer almaya başladı. Savunma sanayi firmalarının Şanlıurfa'da yer alması hususunda yakın görüşmelere devam ediliyor. Teknokent Teknoloji Transfer Ofisi ilk defa güçlü bir kadroya kavuştu. Teknokent Teknoloji Ofisi bünyesinde Üniversite Sanayi İşbirliği, Proje Ofisi ve Girişimcilik Koordinatörlükleri kuruldu ve faaliyetlerine başladı. Zarar eden Teknokent için mali açıdan önemli politikalar oluşturuldu. Geçmişte birikmiş alacaklarımız önemli oranda tahsil edildi. Milli Teknoloji Hamlesi'ne yönelik ilk defa Teknofest Koordinatörlüğü kuruldu. Nitelikli Teknofest projelerinin başvuruları sağlandı. Ayrıca girişimcilik ve Teknofest kulüplerinin faaliyetleri için koordinasyonlar sağlanıyor. Kira tahsilat oranı ve yüzdesi yüzde yirmiden yüzde seksene yükseltildi. Teknokent'in zarar etmemesi, böylece asli yapması gereken hizmet ve faaliyetlerinin sürdürülebilir olması adına mali açıdan disiplinli, köklü değişiklikler yapıldı. Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'nde Ar Ge merkezi sayısının artırılmasına yönelik ön çalışmalar yapılıyor, denildi.
Türkiye Ziraat Odalar Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, ayçiçek yağında son beş yılda yüzde dört yüz doksan bir oranında artış olduğunu kaydetti. Ayçiçek yağında görülen bu fiyat artışını kontrol edebilmek ve dışa bağımlılığımızı azaltmak için de ayçiçeği üretimimizi arttırmamız şarttır dedi.
Halkımızın temel gıda maddelerinden olan ayçiçek yağında üretimin artırılması, dışa bağımlılığın azaltılması için önemlidir. iki bin on sekiz yılında bir nokta doksan beş milyon ton olan ayçiçeği üretimi son beş yılda yüzde on iki nokta yedi oranında artarak iki bin yirmi üç yılında iki nokta iki milyon ton seviyesine yükseldi. Geçtiğimiz yıl ayçiçeği ekim alanlarında yaşanan azalış üretime yansıdı ve üretim bir önceki yıla göre yüzde on üç nokta sekiz oranında geriledi. Artan nüfusa paralel olarak kişi başı tüketim de yıllar itibariyle artış göstererek iki bin yirmi iki yılında kişi başı tüketim elli altı buçuk kilogramla son yirmi yılın en yüksek seviyesine ulaştı.
Ülkemiz sıvı yağ tüketiminin yüzde seksen gibi büyük bir oranını ayçiçek yağı oluşturuyor. Ayçiçeğinde yeterlilik oranımız yüzde elli bir nokta üçtür. Ürettiğimiz ayçiçeği ülkemiz ihtiyacını dahi karşılamadığı için ithalatı olan bağımlılığımız devam ediyor. İhtiyacımız olan ayçiçeğinin yüzde kırk sekiz nokta yedisini ithalatla karşılıyoruz. Ayçiçeği tohumu, yağı ve küspesi ithalatı için toplam ödediğimiz döviz iki bin yirmi üç yılında iki milyar üç yüz kırk beş milyon doları buldu. Son beş yılda ayçiçeği tohumu, yağ ve küspesi ithalatı için ödediğimiz bedel